Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere desenli kumaşımla, bakın şöyle göstereyim. Bu bir yazma. Şöyle çok güzel deseni var. Desenli bir yazmayla güzel bir model anlatacağım. Hemen arkadaşlar şöyle zürafamı hazırlamıştım. Buradan arkadaşlar bir zürafa yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir düğüm attım ve buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Hemen dip kısmından ipimi indiriyorum. Bu şekilde indim. Buraya geldim. Buraya zürafa yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. sekiz tane zürafamı yaptım. Hemen buradan bir, iki, iki tane atlıyorum arkadaşlar. Arada iki tane boşluk bıraktım. Zürafa. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın iç kısmına düğümümü attım ve buraya bir pırpır çalışıyorum. Bakın, şu şekilde pırpırımı çalıştım ve buradan bir düğüm attım. Hemen dip kısmından indiriyorum arkadaşlar. İndirdim. Bir tane daha pırpır yapıyorum. İç kısmından düğüm attım. Hemen Bu şekilde sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Dip kısmına hafif burayı bombeli bırakacaksınız arkadaşlar. Buraları da pırpır çalışacağız. dört tane oldu. İki tane daha çalışacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde hafiften şöyle yana kaydırın arkadaşlar. Burada bir tane daha pırpır yapacak yerimiz kaldı. Hemen buradan da üstüne bir düğüm attım. Dip kısmından iniyorum. Bakın bu şekilde alt kısmımız. Buradan da zürafa yapıyorum arkadaşlar. Aynı sekiz tane zürafamı yapıp şu ara kısımdan tamamlayacağım. Hemen bunu tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle arasını on bir tane yaptım. Tek çiçek çalışmayı düşündüğüm için bu şekilde ayarladım. Hemen arkadaşlar buradan koyu renkli ipimi alıyorum. Şu ilk yaptığım sinek kanadının bakın hemen şu kısmından buradan üç tane pırpır çalışacağım. Hemen şu fazlalık ipimi kesmek istiyorum. Buraya bir tane pırpır yaptım. Hemen iki ve üç. Şimdi burada bir geçiş oluşturacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok büyük de değil, çok küçük de değil. Hemen buradan bakın aynı yerden hiçbir şey yapmadan üç tane daha pırpır yapıyorum.
iki ve üç. Daha büyük isterseniz pırpırlarınızı daha büyük de yapabilirsiniz. Arkadaşlar geçişimi bir kez daha şöyle bakın. Çok büyük bırakmayın arkadaşlar. Şu aralıkta bir düğüm atacak şeklinde olacak arkadaşlar buradaki geçiş. Çünkü oradan ipimi çevireceğim. bir, iki ve üç. Tekrardan geldim. Buraya üç tane daha pırpır çalışıyorum. iki ve üç. Hemen şu kısımdan bir, iki ve üç arkadaşlar. Hemen son bir tane kaldı arkadaşlar. Buradan da hafif bir aralık bıraktık. Buraya da bir, iki ve üç. Yani şu fazlalık ipimi şuradan kestim. Bakın çiçeğimizin zemin kısmını oluşturduk arkadaşlar. Bu şekilde üç pırpır ve buralarında aralıklar oluyor. Hemen diğer ipimi de takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, krem renkli ipimi aldım ve buradan şu kısımdan bir tane düğüm attım.
Ve buraya bir düğüm atıyorum. Bir, hemen iki, şu arkada kalan pırpırımı hemen şuradaki bakın bıraktığım yerden ipimi indiriyorum arkadaşlar, dikkatli bir şekilde. Bakın çok büyük de değil. Bu aralıkta indirdik. Hemen yanından arkadaşlar bir düğüm attım ve ipimi yukarı çıkardım. Buradan normalde tek düğüm çalışıyorum ama düğümlerimin belirgin olması için pırpırlarımın uçlarına iki düğüm atıyorum. Hemen aşağıya indim. Bakın şu kısımdan ipimi indirdim. Bakar mısınız? Çok tatlı oluyor. Hemen buradan bir iki tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Hemen şu kısımdan bakın modelim bu şekilde ilerliyor. Şu dediğim gibi aradan ipimi indiriyorum. Bakın dikkatli bir şekilde indirdim. Hemen şu kısımdan da pırpırlarımın uçlarına da düğümler atıyorum. Çok eski bir oya arkadaşlar diyebilirim. Bilindik eski bir model. Bakın şu şekilde. Hemen şu aradan ipimi dikkatli bir şekilde indiriyorum. Buradan elim hep tek düğüm attığım için hep tek düğüme gidiyor arkadaşlar. Aralarda bazen tek düğümde çalıştım. Hemen son bir çiçeğimiz kaldı. Buradan da Düğümümü atıyorum arkadaşlar. Tam şu kısımdan. Evet. Buradan da ipimi bakın yeşil olan yerden şöyle indirdik. Hemen şu arkadan da şunu kesmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, modelim bu şekilde. Hafiften bakın şu uç kısmından yeşilinden şöyle hafif yukarı kaldırabilirsiniz. Bunu bu şekilde ütülerseniz daha güzel duracaktır. Bir ütüye ihtiyacı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu, şu aralarını bir tık çiçeğim görünsün diye böyle yaptım arkadaşlar. Siz daha yakın olmasını isterseniz burayı altı tane yapabilirsiniz veya beş tane. Ben böyle çiçeğim biraz aralıklı olsun istedim. Modelim çünkü ağır. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar dokuz yüz T L'den başlayan bir model olabilir. İşçiliğe göre fiyat değişir. Zahmetli bir oya arkadaşlar. Üst kısmı, özellikle şu çiçek kısmı zahmetli bir oya. Ara modeli kolay arkadaşlar. Zürafaya gittikten sonra bunları hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Fiyatı da bu şekilde fikir amaçlı verdim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi günler. Allah'a emanet olun.